Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere içeriğine göre toplama işlemi yapmayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir senaryomuz var. Burada masraf kayıtları yapıyorum. Yemek gideri, şuna verilen avans, şuna verilen benzin diye ve içerisinde avans, benzin geçenlerin toplamını almak istiyorum. Böyle bir tablo yapmak istiyorum. Formülümüz e topla SUMIF. E topla dedim. E, bu aralıktaki e, toplamı alacağız. Yani kriterimizi alacağız. Kriterimiz bu ama bunu belirtirken yıldızla belirtmemiz gerekiyor ki içerisinde olan anlamında ampersandla beraber bu hücre tekrar birleştirme ve tekrar yıldız ve devamında da arkadaşlar toplanacak aralığı veriyorum. Böylelikle formatını da yapalım. Aşağı doğru çektiğimizde arkadaşlar içerisinde bunların geçen toplamlarını almış olduk.